Aa, e Ceren bir şey yememişsin sen ama.
Abla bilmiyor musun? Sabahları bir şey yiyemiyorum. Kulüpte atıştırırım ben.
O kadar kahvaltı hazırladım ama Ceren.
Ay abla bilmiyor musun? Beyaz peynir sevmem ben.
Bunu bulamayanlar da var canım.
Al o zaman bunu bulamayanlara ilet.
Hii, babamın omleti yanıyor.
Abla dikkat etsene. Onu bulamayanlar da var.
Heh.
Ya baba, omletin biraz yandı ama.
İyi olmuş kızım, iyi olmuş. Da benim zaten hemen çıkmam lazım.
Ya Allah Allah, niye hazırlıyorum ben o zaman bu kahvaltıyı?
Servis neredeyse gelir. Merve uyanmadı mı daha? Ben bir bakayım ona. Bak gene yatmış. Hadi kızım kalk, servis gelecek. Kalk kalk.
Üf baba ya, yazın okul, kışın okul, bıktım.
Ya ne okulu kızım? Kulüp bu kulüp. Havuzu var, her bir şey var. Hem bütün gün bu sıcakta ne yapacaksın? Hem bak ben sana yeni mayo aldım.
Nerede?
Hı hı. Hadi hadi hadi.
Ay yedek şarjımı almam lazım baba ya. Bunun sürekli şarjı bitiyor. Bana ikinci bir telefon şart.
Kızım ben tek telefonla şirket yönetiyorum. Sen ne yapacaksın ikinci telefonu? Kızım bana oradan domatesi versene.
Tabii. Baba, bu akşam eve biraz erken gelebilir misin?
Canım. Neden?
Sence neden?
Bilmiyorum neden.
Unuttun değil mi baba?
Neyi unuttum kızım?
Bugün Merve'nin doğum günü.
Aa. Ya bu kampanya yüzünden. Son günlerde kafam çok karışık.
Geçen ayda Ceren'in veli toplantısını unutmuştum baba.
Geçen ay Ceren'in veli toplantısı mı vardı?
Unuttuğunu bile unutmuşsun baba.
Yani biliyorsun ama ben o zaman yurt dışındaydım ya.
O benim doğum günümdü.
Ha.
Biz hazırız.
Hazırız baba.
Tamam o zaman hemen çıkalım biz. Aa ben telefonumu unutmuşum. Sizinin ben geliyorum.
Öpücük yok mu?
Alo. Efendim.
Bay bay ablacığım.
Arkadaşların hepsi geldi mi?
Güle güle.
Hoşça kal.
Tamam ben birazdan çıkıyorum. Sen emlakçıyla olan randevumu ajans toplantısından sonraya al. Tamam ben geliyorum zaten tamam tamam.
Kızım sen hiç merak etme. Akşamleyin Merve Hanım'ın şanına uygun bir doğum günü partisi organize edilecek, tamam mı?
Baba sen ne emlakçısına gidiyorsun?
Ne emlakçısına gideceğim kızım, bıktırdı bu mal sahibi. Ya masrafları kiradan düşerim derim, düşmez. Sittin senedir evi sat derim, satmaz. Beş tane ev alacak paramız var, hala kirada oturuyoruz.
Baba, biliyorsun bu ev annemi kaybetmeden önce beraber yaşadığımız ev.
Biliyorum kızım ama yani bu adam da artık bu durumumuzu kötüye kullanıyor.
Ben bu evden taşınmak istemiyorum baba.
Tamam, akşam konuşuruz, tamam mı? Ah, hoş geldin Safiye abla.
Günaydın.
Kolay gelsin.
Günaydın yavrum, günaydın.
Günaydın. Baba, sen emlakçıya uğrama, akşam da öyle bir konuyu açma, tamam mı?
Tamam kızım, akşam konuşuruz.
İyi, kendi kendine konuşursun, deli derler.
Tamam kızım, akşam konuşuruz. Kolay gelsin.
Hadi Allah zihin açıklığı versin oğlum.
Kolay gelsin.
Ne oldu yine kızım?
Ne olsun, ev meselesi işte.
Yine mi yavrum?
Baba, bugün ne var?
Bilmiyorum kızım, ne var?
Ay.
Maç mı var?
Ne maçı ya baba, of.
Ben ne bileyim kızım ne maçı? Sen söyledin maç var diye.
Baba, ben maç var demedim. Hani belki bugün önemli bir şey vardır dedim.
Dur bakayım, önemli mi? Ha.
Oh be.
Şey, akşamleyin ben sizi sinemaya götürecektim.
Ya uf baba.
<laughs> Ha geldi. Hadi bakalım, iyi dersler, öpücük öpücük babaya. Hadi iyi dersler kızım. Şu hale bak ya, kızlarım bile bana güvenmez olmuş. Hah. Çitlenbik. Doğum gününü unutup unutmadığımı kontrol ediyor aklınca.
Hadi gelin.
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday to you.
Ya mutlu yılların canımı çıktı. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar Merve. Sakın üfleme, sakın üfleme. Yerine yerleştireyim. Ha. Evet. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Bravo. Mutlu yıllar benim güzel çitlenbik kızım.
Hadi hediyelere geçelim.
E önce pastayı kesseydik.
Pastayı keseriz. Hadi biz hediyelere geçelim.
Aa.
Baba.
Hayda.
İnanamıyorum.
Baba?
Yani sen şimdi bana köpek mi aldın?
Sustu sustu avlayacak zamanı buldu kerata. Gel bakalım o zaman hadi. Hadi.
Ee, şimdi sen bu köpeği gördün, bizim hediyelere bakmazsın artık.
Gerçekten almış. Çok tatlı. Ay.
Baba senin kafana taş mı düştü bugün?
Çok teşekkür ederim baba. Cinsi ne bunun?
Cinsimiz hepsi işte kağıdında yazıyor, bilmiyorum. Hadi tamam. O daha küçük uyuması lazım. Burada bırakalım, ışığı kapatalım, sakinleşsin. Hadi.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım. Hadi gel buraya. Gel buraya. Hoppa.
Eyvah, bu da başıma kaldı. Hayatta gezdirmezler bunu her gün.
Vallahi gezdireceğim abla.
Biliyorum. O kaplumbağaların yemini verdiğin gibi değil mi?
Kaplumbağa katili.
Kimsenin gezdirmesine gerek yok. Evin bahçesinde kendi gezinir.
Hangi bahçe?
Yeni bahçe.
Ne yeni bahçesi?
Yeni evimizin yeni bahçesi.
Aa, yeni ev mi aldık baba?
Aslında evden biraz daha büyük.
Ne kadar büyük?
Köşk kadar.
Ne köşkü?
İşte bildiğin köşk.
Aa, kö- köşk mü aldık baba?
Hı hı.
Baba sen bir tanesin.
Sen benim prensimsin hem de en yakışıklısı.
Ne köşkü bu baba?
Bakın kızlar. Yani bir zamandan beri sizi ihmal ettiğimin ve beraber çokça vakit geçiremediğimizin farkındayım. İşte sabahleyin tam bunu düşünürken karşıma bu köşk çıktı. Ben de satın aldım.
Tabii. Gidip bize o köşkü aldın çünkü içinde kaybolalım ve senin yokluğunun farkına varmayalım istedin.
Damla, o köşk sıradan bir köşk değil. Benim çocukluğumun en güzel günlerini geçirdiğim, aile olmanın ne demek olduğunu anladığım köşk. Ben de düşündüm ki eğer orada beraber yaşarsak her şey daha güzel olur diye düşündüm.
Yani sen şimdi küçükken orada mı yaşıyordun baba?
Hı hı, çitlenbik. Tıpkı bundan sonra sizin yaşayacağınız gibi.
Peki oraya taşındığımızda bana aç ev yapar mısın?
Yaparım. Hatta kerateye de bir kulübe yaparım.
O zaman tamam. Ben gidip şu kerataya bakayım.
Banu sıkıdır söylüyorum. Babam köşk aldı, köşke taşınıyoruz.
Kızım öyle şey söylenir mi? Ayıp.
Bilmiyorum havuzu var mı? Ay yoksa da zaten babam yaptırır.
Sen bir şey söylemedin Damla.
Böyle bir kararı nasıl tek başına alabilirsin baba?
Ben sizi mutlu eder diye düşündüm ama...
En azından bir haber verseydin.
Kızım hemen karar vermem gerekiyordu. Sana haber verecek zamanım olmadı.
Tabii. Merve'nin sınavı var, çalıştırır mısın diye sormaya vakit var. Ceren'in arkadaşları gelecek, ilgilenir misin diye sormaya da vakit var. Ama doğup büyüdüğümüz evden taşınma kararı alınmış, bu konuda ne düşünüyorsun diye sormaya vakit yok.
Damla.
Baba ben hala annem şuradan içeri girecekmiş gibi yaşamayı seviyorum. Bu evden de taşınmak istemiyorum.